Merhabalar, ben Doktor Ahmet Arslan. Ortaca Yücelen Hastanesi'nde kulak burun boğaz uzmanı olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlere özellikle çocukluk çağında karşılaştığımız geniz eti, bademcik büyümesi ve buna bağlı orta kulakta sıvı toplanması hakkında bilgi vereceğim. Çocuklarda horlama varsa, sık sinüzit öyküsü varsa, sık kulak ağrısı, işitme problemleri varsa bu çocuklarda geniz eti büyümesi olabileceğini düşünmek gerekir. Bunun dışında bademciklerin büyümesi, geniz etinin büyümesi, bunların sık iltihaplanmaya sebep olması, sık üst solunum yolu enfeksiyonlarına neden olmakta. Östaki tüpünü tıkadığı için de orta kulakta sıvı birikimine sebep olmaktadır. Bunlar zamanında müdahaleyle tamamen düzeltilebilir durumlardır. Geniz eti büyümesi durumunda özellikle alerjik yatkınlığı olan çocuklarda daha da çok görmekteyiz bunu. Bu durumda geniz eti eğer çok büyük, tıkayıcı olmuşsa, orta kulakları etkilemişse ameliyatla tamamen temizlenebilmekte. Kulaklarda kalıcı sıvı olması durumunda kulaklardaki sıvının boşalması amacıyla kulak zarına yapılan küçük bir çizik, ardından da ventilasyon tüpü dediğimiz silikon bir tüple buranın drenajını sağlamaktayız. Geniz eti ameliyatı sonrası 3. günden sonra çocuk normal yaşantısına dönebilmekte. Kulak tüpü taktığımız hastalarda da kulak tüpü zaman içerisinde genellikle 3-6 ay içerisinde kendi kendine düşmektedir. Bunun takipleri tarafımızca yapılıyor. Bademcik ameliyatı ise ya sık bademcik enfeksiyonu olduğu durumlarda yaptığımız ya da çok büyüyerek hava yolunu tıkadığı durumlarda gerçekleştirdiğimiz bir durum. Bademcik ameliyatı sonrası yaklaşık bir 10 günlük diyetimiz oluyor. Diyetimizde daha çok sulu, soğuk gıdalar tüketmekteyiz. <clears throat> Genellikle birinci günden sonra hastaneden taburcu ediyoruz. Ve haftalık kontrollerle yaklaşık 2 hafta takip ettikten sonra tamamen düzeldiğini görmekteyiz. Geniz eti ve bademcik büyümesinin olumsuz etkilerinden de bahsedeyim. Özellikle geniz eti çok büyük olduğunda hava yolunu tıkadığı için çocuklarda horlama, gece uykuda nefes durması gibi problemlere sebep olmakta. Bu da çocuğun bilişsel kabiliyetlerini azaltabilmekte, uyku kalitesini düşürmekte, büyüme gelişme geriliğine neden olabilmektedir. Ayrıca gece idrar kaçırmasının da sebebi olabilmektedir. Bunlar dışında diş ve damak gelişimini etkilediği için tespit edildiği dönemde ek bir durum yoksa ameliyatını planlamaktayız.